Herkese merhaba arkadaşlar, ben Numan, Gri Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stack oynuyorum. Tadımlık Oyunlar serisiydi. Evet, Tadımlık Oyunlar serisinin bir oyun atmak istedim. Bu da Stack oldu. Şöyle işte bloklar var. Yarım bloklar. Biz ne kadar şey yaparsak böyle yarım yarım küçülüyor. Ne kadar yapabileceğiz? Ketçap'ın oyunları. Ketçap. Şimdi tam denk getirirseniz de blok eksi arkadaşlar. Bahtiyar'ın skor 50 yok 64'tü galiba Bahtiyar'ın skor. Onu geçmeye çalışacağız da bu el olmaz o. <laughs> Evet 64'müş, 40 yaptık olsun. Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Şimdi evet 12 13 çok güzel gidiyoruz. Blok çok küçüldü ya. Böyle blok olmaz olsun. Olsun, 40'a geçtik. <laughs> 41 yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mobizen'de ses kayması yaptığı için 3 dakika çekeceğim bu videoyu. 3 veya 4 dakika. 5 dakika olunca arkadaşlar ben videoyu 5 dakika çekiyorum, 7 dakikayı uzatıyor. Boş boş orada duruyor yani. O yüzden sıkıcı olabiliyor. Al işte. Arkadaşlar GTA 5 de geliyor. GTA 5'i Tarık çekiyor. İlk bölümünü zaten geldi, onu izlemeyi unutmayın. Derken gittik. Arkadaşlar 2 dakika olmuş. 1 dakika, bir buçuk daha, bir buçuk daha, bir buçuk dakika daha oynarım. Ama şu oğlum ne biçim gidiyor? <laughs> Olmadı. Arkadaşlar son iki kez daha oynayacağım. Zaten tadımlık oyunlar. Küçük videolar. <laughs> Tek seferlik videolar. Bundan sonra bir kere daha oynayacağım. Şu an zaten 20 yaptık. Küçücük bloklayız şu an. Evet 30 yaptık. 35 36. İşte.
Evet arkadaşlar, şu an son oyunu oynuyorum. Zaten 3 dakika oldu. Evet oldu. <laughs> Yanıp bitireceğim. De şu an <laughs> güzel gidiyoruz. Video küçücük video. Evet arkadaşlar, 29 yaptık. Like atmayı, burada video bitiriyorum, hemen bitirmeye başladım. Burada video bitiriyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.